Ve sekiz ve sekiz Mage Parti turnuvasının, Mage V S turnuvasının final maçındayız sevgili izleyenler ve karşınızda F T V ve BeQuiet ekibi şimdi orta bölgeye doğru koşuyorlar. Bakalım neler olacak bugün. Galip kim gelecek? elli bin T L'lik ödülü kim kazanacak? yirmi beş bin T L'de güzel bir ödül ama elli bin T L'de gerçekten iyi bir ödül diyebiliriz. İki takım da en ortada birleşti ve birbirlerinin karşısında duruyorlar final maçında. Gerçekten güzel bir an diyebilirim. Hizalandılar, eşitlendiler ve birbirlerine selam verecekler bu maçta. Tebrik ediyorum iki takımın da birbirine olan bu saygısından dolayı sevgili izleyenler. Bu an unutulmaz bir an, güzel bir an. Final maçında sekiz ve sekiz Mage Party turnuvasında iki rakibinde, final rakibinin final adayının da birbirine böyle sahnenin tam ortasında selam vermesi etkileyici diyebilirim. Saygı duruşunda bekliyorlar. Ben de onları yavaştan bekliyorum. <laughs> Eğildiler birbirlerinin önünde. Tekrardan eğilecekler mi bakalım. Tekrardan eğildiler. Ne zaman acaba kendi bölgelerine doğru gidecekler. Maç başladı. Dakikadan yiyorlar. <laughs> Geriye doğru çekiliyor burada F T V. Bakalım kim hangi tarafa koşacak. BeQuiet'ın burada saldırı yapacağının farkındalardı. Kapıda onları karşıladılar. Bu iki ekibi karşılaşmasını hiç izlemedik. Demigod teklendi. F T V ilk puanın sahibi oluyor en önde. Victandis D B'sini açıyor ileriye doğru. Quiet geriye doğru çekiliyor. Bu iki takımın arasındaki kapışma biraz e, gergin ve aynı zamanda kontrollü olabilir. İki tarafta çok güçlü. İleriye doğru meteorlarını açtılar. Şimdi geriye doğru çekildi burada F T V. Savunmasını devam ettirecek. Buradaki kırmızı kristale doğru. Ön tarafa ufaktan tekleme skill'lerini atıyorlar. Başarılı mı? Başarılı. Zanda burada Arnavut'u düşürdü. F T V iki kile kadar ulaştı. Kontrollü bir şekilde çarpışacaklar. Birbirlerini bayağı sağlam kilitlediler bu pozisyona. Bakalım nasıl bir match V S'si olacak. Hmm, Kristali savunmaya gitmek zorunda. Quiet ama işte farklı bir taktik yaptı. Diğeri tarafa doğru gitti. Diğer tarafa doğru gittikten sonra da kristale vurmuştu. Şimdi geldi burada. Oyuncularıyla beraber toplu bir şekilde kristali kırdı. Kırdıktan sonrasında dört kill verdi bir anda ama on dokuz puana kadar ulaşmıştı. dört kill alan oyuncu Master Rock ve Avenyon oldu. Ardından Zanda da sakatatı düşürdü. beş kill ile beraber ve Master Rock'tan bir kill daha geliyor Demigod'la. Alan skill'lerini çekti ama tekrardan bıraktı. Quiet'ın rahat kaçabileceğini biliyor. O alan hasarı meteor mesafesini iki takım da birbiriyle çok güzel bir şekilde koruyor. Sakatat'ın olduğu bölgeye doğru.
Alan skill'lerinin ardından F T V artık farklı bir kararla kristale vurmaya başladı. Bakalım burada kristali kurabilecek mi F T V yoksa Quiet ekibi galibiyete mi gidecek bu maçta buradaki alan skill'lerini başarılı yapıp muhtemelen karşı tarafta Quiet'ın e, oyuncusu e, saklanmıştı. Saklanır saklanmaz e, oradaki büstün arkasında sayıyı belli etmediler. Ki bahsettiğim şey de buydu. Sayıyı belli etmeyerek buradaki kristali kırdılar. otuz dokuz puana kadar da ulaştılar. Bu güzel bir taktik. E, kendi takım sayılarını belirlememek. Son üç saniyeleri var ve kristal de çıkıyor ortada. Alan skill'leri çekildi. Quiet güzel bir yer geldi onlara. Master Rock'ta canı bayağı azalmıştı. Diğer takıma da geliyor. Aynı şekilde F T V'nin düştüğünü görüyoruz. üç kill, dört kill, beşinci kill de geliyor. yüz saniyesi var. Kristal Balance'ın hala hasar gelmemişti. Şimdi son mage ölünce Quiet'tan hasar gelmeye başladı. Adeta bir alev fırtınası dönüyor şu an Kristal Balance'ın etrafında. Biraz geç geldiler diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Quiet buraya yakalanmadan, alan hasarlarına yakalanmadan iyi bir karşılık vermek zorunda. M F'nin üstüne alan hasarı veriyor burada. Abaddon'u düşürüyor. Diğer takım oyuncuları da yüksek hasar yemiş durumda. altmış beş saniye içerisinde düşmeyip dayanırlarsa burada Mage'ler toparlanırsa Quiet yirmi puanı da almış olacak. yüzde beş, yüzde dört biraz daha vurması lazım. Ve yirmi puanı sahibi mi oluyor Quiet burada? kırk yediden altmış yediye kadar zıplıyor. Aradaki puan farkını neredeyse otuz dokuz yaptı. Bu otuz dokuz puanlık puan farkı yüksek bir puan farkı diyebilirim. Hatta elli puan farkı neredeyse. Ne otuz dokuzu, ben yanlış hesaplamışım. Benim matematik iptal. Yine ilerliyorlar Akestes'in üstüne doğru. Akestes yaklaştı. F T V bu esnada istediği o kristali kırdı. Puanı topladı. Alan çarpışması var ve Zanda'nın düştüğünü görüyoruz. BeQuiet final maçının ilk maçının kazananı oluyor finalin ve finalin son karşılaşması mı olacak bakalım. Best of three'de BeQuiet ekibi bir önceki maçın galibi oldu ve yola çıktılar. Bakalım skill'leri değiştirdi mi burada F T V ekibi yoksa aynı oyunu mu oynayacak? Biraz daha agresyonu arttırması lazım diyorum burada. F T V bakalım kristali kırmaya mı gidiyor, savunmaya mı? Kırmaya gidiyor. İki Burada Quiet'ların kristali kırması an meselesi mi? Hayır, F T V kırdı kristali. Demek ki aynı anda çıkmışlar. on puan F T V'ye gidiyor. Quiet'lar merdivenin altına doğru ilerliyor. Biraz bundan çekiniyordum. Ve merdivenin altında tekrardan birleştiler. F T V kırar kırmaz bir de yukarı da çıkmak istiyor. Oo, üç kill vermeyi başardı. Yukarıda toparlanana kadar Quiet yukarı çıkmış olacak. F T V istediği savunmayı gerçekleştiremeyebilir. Alanın ortasına iyice dağıldılar. F T V'nin olduğu bölgeye doğru Quiet yayılımını gerçekleştirdi. F T V iyi bir savunma yapamadı. Hatta merdivenin ucuna doğru Lilith'i ittirdiler. Diğer taraftan Zanda ve Master Rock da yukarı çıkmış durumda. Alfa'ya doğru hasarlarını veriyorlardı. Aynı zamanda Avenio'nun da düştüğünü gördük. Ortada alınan çok fazla kill var Quiet tarafından. F T V her ne kadar o kristali kırsa da Quiet içeride istediği on kill'i toplamaya çok yaklaştı gibi. Burada yine kontrollü ilerliyorlar. Burada ben artık şeyi düşünüyorum. Yani meteor üstü bu arada. BeQuiet'in iki oyuncusu düştü.
Birbirlerinin price'larını, ya price'lar takımlara mı güvenmiyor yoksa takımlar mı price'lara güvenmiyor? Onu algılayamadım. Tam giremiyorlar yani noktaya. Çünkü iki tarafta mage olarak çok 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 iyi. İkinci Sunblast anında gelebiliyor. Price'lara çok yük bindirmek istemiyorlar. Bak şimdi Quiet'a çok iyi bir hasar geldi. Direkt tutamadı Quiet. Çok netti çünkü. F T V de öyleydi. Ama F T V işte e, burada ilk hasar yaptığı için böyle üstün geldi. Yoksa Quiet da kötü göndermedi Sunblast ve Meteor'u. Gösteriyor bu maçla beraber. Hatta F T V'ye sorarsak Oğuz genelde şey diyor. Biz oyunumuzu oynadık diyor ama BeQuiet'ta da mesela BeQuiet de oyununu oynuyor ama ekstradan mesela kazanmak için e, bir önceki oyunda dediğim gibi taktik yaptı. Yani inanılmaz taktikler yaptı ve kristal tarafında çok üstün gelip puan tarafında çok üstün gelip e, bir galibiyet aldı. Ve şimdi alan skill'leri birbirine atılıyor burada. BeQuiet yirmi beş puana kadar çıktı. Sakatat ve Arnavut burada bütün F T V ekibini düşürüyor sevgili izleyenler. Taraf BeQuiet'a geçti diyebilir miyim? F T V geride kalabilir. Zanda'yı şimdi dönüp tekleyecekler Master Rock'la birlikte. Master Rock tekletmeden T P'sini atacak mı? T P'yi atmaya gerek kalmadan burada Master Rock'ı da düşürmeyi başardılar ama F T V hala ileri bölgede. Yakınındalar bu arada BeQuiet'in. BeQuiet yavaş yavaş hasarlarını vermeye başladı burada Kristal'e de e, puanları eşitleyebilmesi için. Victendis Kristal'in altına geldi. İleriye doğru Miss Fortune'unu attı ve BeQuiet'lara çok güzel bir meteor saldırısı var ve başarılı da oluyor bu meteor saldırısı. Çıkan beş kill'in ardından Avenyon tekrardan Baby'si de düşürüyor. F T V ekibi iyi bir puan topluyor burada. Bu maç bir bir devam ederse son maç çok keskin olacak. Gerçekten çok keskin olacak. Ee, bir kristal kırma ihtimalleri yüksek bir takım. Zanda'yı teklediler aynı zamanda Abaddon oyuna beraber. Aradaki puan farkı on üç. Gayet sakin. Şimdi işte ileri doğru geldiler. Quiet ekibi burada alan hasarlarını vermeye çalıştı. İki kişi düşmesine rağmen Avenyon Quiet'ı düşürüyor burada, alt ediyor ve F T V neredeyse tamamen baskın gibi Quiet'ın üstünde. Quiet toparlanamıyor her ne kadar istese de. Ati ortada kaldı, düştü. Arnavut'un bayağı canı az, o da toparlanacak. Toparlandı. Takım arkadaşını da çekti. F T V buradaki savunmayı sürdürmeye devam ediyor. Quiet bu on iki puanı vereceğinin farkında, burada kristali kırmaya çalışırsa neredeyse imkansız. Bir tur burayı kırıp orta kristalde yedi sekiz kill almaları lazım. İyi dayandılar, ellerini aldılar. F T V doksan üç puana kadar çıktı. Final maçını bir bir yapacak, gücü uzatacak gibi. Quiet'lardan kill vermemeleri de lazım burada. Neredeyse imkansız. Price'da ne kadar da güvensen mage'lerin hasarları her zaman çok yüksektir. Alan hasarları gelmeye başladı.
Son üç dakikaları var. Burada kristale vurmaya devam ediyorlar. İnanmış gibiler gerçekten. İnanmak başarmanın yarısıdır diyorum. Quiet ekibi seksen beş saniye var. yüzde yetmiş bire düşürdü burada. İnanılmaz dayanıyorlar. Hepsi en köşeye çekilmiş durumda. Maçın en heyecanlı anlarından bir tanesi bu diyebiliriz. Ya F T V burada karşılaşmayı uzatacak ya da BeQuiet sekiz ve sekiz Mage Party turnuvasında galip gelecek puan bazlı olarak yüz bin T L'lik turnuvada elli bin T L'lik ödülün sahibi mi olacak? Saniye burada kristalin canının altına inmeye başladı. F T V istediği o üç kill aldı. F T V'nin alması gereken son iki kill, üç kill daha var. Quiet'tekileri çıkarmaya devam ediyor buradan. Tutarak tutarak kristale hasar vermesi lazım. Ben bu kadar ucu ucuna geçen bir maç görmedim. Bu kadar heyecanlı bir an görmedim. Bir puan daha alması lazım F T V'nin. O puan geliyor mu? Ve o puan gelecek gibi F T V izin vermiyor. Puanı alıyor ve üçüncü maçı izleyeceğiz sevgili izleyenler. <laughs> Quiet'tan çok kill aldı. Bu kill'lerin üstüne bakalım, ee, yine aynı pozisyonları yakalamak istiyor. Kendisi o kristali kırmak istemiyor. Çünkü F T V ne zaman saldırıya geçse daha çok puan kaybediyor. Ki böyle de olacak. Hadi bakalım göreceğiz. Kristali kırmaları an meselesi. Ee, tamamen parçalamak da istemiyorlar. Neden anko alıyorlar? Quiet çıkamasın kristal kırılırsa diye. Bunu biliyorlar. Quiet'lara böyle çok e, ufak bir hasar verip ondan sonra kristali patlatıp merdivenin üstüne çıkıp deneme yapacaklar muhtemelen. Yapmak istedikleri şey o. Çünkü e, Quiet'lar her seferinde merdivenin üstüne daha hızlı çıkıyor F T V'den. F T V de bunu istemiyor artık. Yukarı bölgede kalıp e, kristal niye kırmayalım diyorlar. E ki bunda da haklılar açıkça söylemek gerekirse. Şimdi kırdılar. Quiet tabi buna uyandı. F T V on üç saniye sürüyor yukarı koşması. Görünen F T V bir önceki maça da bakarsak. Ama Quiet da ters oldu mu çok ters yani. Bakacağız, göreceğiz. İşte Trust Me'nin dediği gibi Quiet tarafı bir şeyler deniyor, olumlu olabilir ama olumsuz da olabilir. Olumlu olursa güzel sonuçlanır onlar için. Bakacağız. F T V burada dört kill çıkartıyor bir anda. Teklemenin mesafesi kısalmayacak arkadaşlar. Kim diyor bunu, nereden çıkıyor ben anlamıyorum. Her söylenilen yanlış anlaşılıyor. Yani neyi nasıl anlıyorsunuz ben anlamıyorum. Bu arada Quiet geriye doğru çekiliyor. F T V burada e, Quiet'le arasında bir kovalamaca yapıyor. Ve bu kovalamaca esnasında üçüncü killini çıkarmış bulunmakta. Başarılı diyebilirim gayet açıkçası. Anket sonucunu yavaştan görebilir miyim rejim? F T V bunu uzatacak gibi. Yani bunu otuz yedi puana çekecek şu an. Akestes burada bekliyor. Quiet'in gözünü karartması lazım. Başka çaresi yok. O göz kararacak. Oradaki çarpışma her türlü yapılacak.
İleriye doğru gittiler. Ufak bir uyarı geldi orada. Meteorların ardından alan skill'leri var. F T V'nin oyuncuları düşecek mi? Hayır, düşmedi. Quiet'tan çıkmış iki kill vardı burada. Ve F T V buradaki kristali de kırıyor sevgili izleyenler. F T V'nin iyi savunmayı yapmasını bekliyorlar. F T V geriye doğru şimdi çekildi. Karşıya acaba takım oyuncusu gönderdi mi? seksen sekiz iken hayır. Diğer tarafa doğru toplandılar. Üstüne T P bloklar geldi. Magic Curse'lar geldi. Alan skill'leriyle beraber Quiet'ın hasar yediğini ve F T V'nin canının bayağı düştüğünü gördük. Quiet üç oyuncuyu düşürdü burada Demigod ve Alfa eşliğinde. Şimdi sıra F T V'de mi acaba? F T V'de Lilith'le beraber doksan puana kadar yaklaşmıştı bir dakikanın ardından. Bu maç bitecek ve sekiz ve sekiz Mage Part turnuvasına son vereceğiz. Çok az kaldı. F T V'nin son on puanı var. Karşılıklı çarpışma hala devam ediyor. Bu iki, iki ekip birbirine çok yakın. Dost gibi adeta bu karşılaşmada son kristal denemelerini yapıyorlar. F T V onlara izin veriyor. Ki verseler de vermeseler de BeQuiet tarafından bir şey değişecek mi belli değil. Şimdi BeQuiet'a vuruyorlar. Vurdular ama puanı da çekemediler. Orada istedikleri killleri çıkartamadılar. Şimdi çıkıyor işte çitledikten sonra. İkinci Sunblast'ler gelince beş puanı toplamayı başarıyor F T V buradan. altıncı puan da Kostiçe'den geliyor ve son geriye kaldı dört puanları. yirmi saniye kala V T F ekibi ve Quiet ekibi baş başa buradaki pozisyonda bekliyorlar. Ve sekiz ve sekiz Mage Party turnuvasının şampiyonu sevgili izleyenler V T F ekibi oluyor. Son beş saniye kala iki bir BeQuiet'ı yenip elli bin T L'lik ödülü almaya hak kazanıyorlar. Buradan iki ekibi de tebrik ediyorum. Gayet güzel bir sahne. V T F burada şampiyon oluyor sevgili izleyenler. Ve galip geliyor sekiz ve sekiz Mage Party turnuvasında adını birinciliğe yazdırıp regalyaları alıyor. Regalyaların yanı sıra buradaki prestij ödül çok büyük. Üç büyük ödül var. Para, prestij ve regalya. Bunu diyebilirim. Ve Rise Online World'ün bünyesinde yapılmış ilk Mage turnuvasında ee, buradan Rise Online World'e de teşekkür ediyorum. Ee, bu projeye getirdiğimde onlara e, hızlı bir şekilde onay verip sekiz ve sekiz Mage Part turnuvasını yaptıkları için yavaş yavaş röportajı da geçeceğiz.